Selamünaleyküm YouTube ailem. Ee, bugün bir video çekelim dedik. Şöyle elimde küçük bir parça var. Bundan e, dövecek yapacağız. Sarımsak döveceği diyorlar. Şu ebatlarda rahat bir dövecek yapacağız. on dört santim uzunluğunda. Elimize böyle alıyoruz onu. Kalemimizle elle tutacak olduğumuz yeri işaretliyoruz. Ben eksiret beş yapıyorum. Şöyle işaretledikten sonra işaretimiz burada. Şurada. Bışkıyla bunun etrafını komple böyle do- dolanacağız. Ondan sonra e, yontma işine geçeceğiz. Böyle mengenemizden destek alarak aşırı şekilde kesmeyeceksiniz. Yoksa pek iyi olmaz. Şşt, yavaş ol. Evet. Görüyorsunuz. Bu şekilde kestik. Şimdi bunu e, keser ile yontacağız kısacası. Şimdi video çekenimiz olmadığı için e, ister istemedik ayarlama yapacağız. Şöyle tuttuğumuzda şu kesmiş olduğumuzun üst kısmı, yani e, dövecek olduğumuzun yerin şuradan aşağı doğru yontacağız. <clears throat> Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bışkı yardımıyla sadece batıkları temizleyeceğiz. Şimdi e, şunun aynısını, yani şunun aynısını şu alt kısmına da yapacağız. E, yontacağız. Biraz acemi olabiliriz bu ara konuşmada, şunda bunda heyecan yapıyorum ister istemedik. Ama yavaş yavaş e, öğreneceğiz. Bilgilendirmek amaçlı. Ahşap e, işleri çok seviyorum. Oymayı, dekorasyon falan yapmayı. <clears throat> Özellikle e, böyle şeylerde e, Pinterest diye bir site var. O siteden e, görerek hoşuma gidenleri yapmaya çalışıyorum.
Evet. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir döveceğimiz olmuş oldu. Şimdi bunu e, zımpara atacağız. Biraz daha güzel bir şey yapmaya çalışacağız. <clears throat> Hazır e, şeyimiz de oradayken zımparayı orada yapalım. Bu ara kırklık cırt kullanıyorum ben. Daha güzel yoğunttuğu için bana göre. Ya Allah ya Bismillah. Siz böyle bir şeyler yaparken maske takmayı unutmayın. Şu an bende maske olmadığı için elimde. Evet. Küçük bir sıkıntıdan dolayısıyla cırdımız finish oldu. Yeni bir cırtla yola devam edeceğiz. Dikkat olmak lazım. Cırtlarımız da ucuz değil bu ara. iki buçuk lira tanesi.
Ve yaptıktan sonra şu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Şurayı yediriyoruz. Daha da düzgün bir şey yapmaya çalışacağız. Burayı da aynı bir şekilde. Burası zaten buradan tutarak böyle dövülecek. Burayı da düzleyeceğiz. Ee, devam ediyoruz. Evet. Umarım görüyorsunuzdur. Şu şekilde bir şey oldu. Ve e, böyle sarımsakları döveceğiz. Tabii biz e, şey yapıyoruz. Ekseriyet e, ben Muğla'nın Seydikemer ilçesinde oturuyorum. E, pazarcılık yaptığım için pazara e, şeyler çıkarıyorum. Böyle e, el aletleri, edevatları yapıyorum, çıkarıyorum. Şöyle devam edelim. Şurada da zaten şöyle göstereyim. Bunları yaptım. Bu da yanında böyle bu şekilde e, satış yapıyoruz. Tanesini çok pahalıya da değil, çok ucuza da değil gibisinden on beş liradan veriyorum. E, şimdiden e, alanlara hayırlı uğurlu olsun diyelim.